Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hayrat Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 16. derse geldik. 16. dersimizin konusu Elif-i Maksure. Elif-i Maksure kendisinden önce gelen harfi bir elif miktarı kadar uzatarak okutur. Burada ne demek istiyor? Şimdi örnekler üzerinden okuduğumuz zaman daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim deyip okuyuşlarımıza geçelim. Bu arada ben okuduktan sonra sizler de tekrar ederseniz değerli arkadaşlar bu konuları daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Yera, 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 yera. Ne yaptım? Burada bir elif miktarı kadar uzattım. Yera, yera, ila, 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 ma agna, ma agna, ma agna, Mevlana, Mevlana, Mevlana. Peki burada niye bir elif miktarı uzattım? Çünkü burada da med harfi olan elif bulunmakta. O yüzden burada da bir elif miktarı kadar uzattım. Mevlana, Mevlana, seyasla, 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 hatta, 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 sevva, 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 Musa, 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 İsa, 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 Yahya, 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 Salate, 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 zekate, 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 hayate, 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 necate, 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 menate, menate, menate. Ma agna anhu maluhu ve ma kesebe. Ma agna anhu maluhu ve ma kesebe. Ma Agna anhu maluhu ve ma kesebe. Evet değerli arkadaşlar, konular anlatıldıktan sonra bir de Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler burada veriliyor. Bunların verilmesinin amacı bu örneği Kur'an'da da görmemizi sağlamak değerli arkadaşlar. Bir daha okuyalım. Ma agna anhu maluhu ve ma kesebe. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.